Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi ben burada çalışmaya başladım. Çalışmaya başlarken de tabii direkt olarak sizler aklıma geldiniz. Bayağıdır da sizinle görüşemiyoruz. Toplu olarak bir video çekme gereği hissettim. Öncelikle e, benim mesela son işlemlerde bir coin ile ilgili burada dolandırıldım dediğimde arkadaşlar şey diye düşünmüş. İşte Ozan abi bu konuda bütün parasını burada batırdım falan. Hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Allah'ın izniyle benim öyle tek seferde batacak, e, tek seferde bitecek bir pozisyonum hiçbir zaman olmadı, olmayacak da. E, yani planningle her şey atıyorum e, sepet şeklinde ilerleyen birisi olduğum için, yani planningini yaptığım için böyle bir sorun yaşamıyorum. Sadece orada arkadaşların yapmış olduğu terbiyesizliği lanse etmek istemiştim. Bununla ilgili bir e, video çekme gereği hissetmiştim. E, bunun dışında e, gerek Türkiye gündemi gerekse ülke gündemine, dünya gündemine baktığımız zaman çok büyük sıkıntıların olduğu bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla bu yıkıcı dönemden geçerken yatırımcı da çok yıpranıyor. E, gerek vakit kaybediyor, gerek işte e, manipülasyon yapılıyor, gerekse işte kötü scam projelere denk geliyor veya iyi bir proje çıkıyor. Fakat e, bu iyi proje iyi yerlere gidemiyor veya zaman kaybediyor. Dolayısıyla ne oluyor? Adamlar atıyorum gidemeyeceğini anladığı zaman malı çakıyorlar. O sırada iyi bir proje bile kötü çıkmış olabiliyor. Veya atıyorum e, birlikte hareket ettiğiniz e, fenomenler varsa o fenomenler de aynısını yapıyor olabilir. Yani hepsi için söylemiyorum tabii, bazen çok iyi insanlar da olabiliyor. İnsanlar yanılabilir. Ama genel itibariyle hani atıyorum bazıları reklam geliri alıyor, bazıları danışmanlık faturası kesiyor. Dolayısıyla bunların hepsinden etkileniyoruz. Ee, burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Kararı kendiniz vermeniz gerekiyor. Yani zaten piyasa çok sert e, ve insanlar bu konuda çok dertliler. Yani kimsenin de öyle kolay kolay aa ben bunu buldum da işte iki lira koydum, dört lira yaptım, işte gerilla taktiği yaptım, vur kaç yaptım da şu kadar kazandım falan, artık o devirler bitti. Yapay zeka diye bir şey var arkadaşlar. Robot kuruyorlar ve o robotlarla uğraşmak işte kolay değil yani. Hele vadeli opsiyon borsasına giren arkadaşlar için söylüyorum. Yani e, yediğiniz ekmeği kursağınızdan geri alıyorlar, öyle söyleyeyim. O kadar sert bir piyasa var. Yani bugün atıyorum iki x açtığım piyasa ileri gidecek dedin, onu üç x'e çektin, dört x'e çektin, bir gece bir bakmışsın seni likit etmişler. Çok defa başınıza gelebilir. Benim geldi yani birçok defa. Ama işte bu çok uzun soluklu bir koşu arkadaşlar. Ee, genel itibariyle B T C ile ilgili fikirlerimi soruyorsunuz. Ama B T C ile ilgili fikirlerimi söylemeden önce bence dünyanın bütün e, gündemini sarsan, hatta bütün dünyanın e, gidişatını belirleyecek olan Amerikan seçimleri var beş Kasım'da biliyorsunuz ki. Dolayısıyla bu volatiliteye açık bir şey demek. Yani şimdi genel anketlere baktığınız zaman Biden'ın ezildiğini, Trump'ın e, yükseldiğini, yani daha doğrusu Biden'a vekaleten Harris katılıyor. E, dolayısıyla e, işte Kamala'nın geride kaldığını ama e, Trump'ın e, büyük ihtimalle bu ipi göğüsleyeceğini düşünüyoruz. E, Trump ne demişti? İlk başta B T C vesaireye çok karşıydı ama son dönemlerde E, Trump şey söylemişti. İşte bundan sonra işte B T C'yi para e, olarak destekleyeceğini, hatta bağışlarını e, dijital olarak kabul etmişti. E, bu ne demek oluyor? B T C için olumlu bir sinyal oluyor ama şimdi burada asıl düşünmemiz gereken şeyler şu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde faizler yüksek ama bundan e, çok kısa bir süre içerisinde bankalarda bazı sıkıntılar çıkmıştı. Emeklilik fonlarında bazı sıkıntılar çıkmıştı. İşte bazı şirketlerin bilançoları kötü gelmişti ama şu an nereden bakarsanız bakın e, borsalar tepede gibi gözüküyor. Yani yüksek borsalar. Dolayısıyla e, benim her zaman söylediğim bir laf vardır. Bu ister altında olsun, ister diğer piyasalar e, ürünlerinde olsun. Hiçbir şey devamlı yükselmez ve hiçbir şey devamlı düşmez. Dolayısıyla her şeyin bir e, alım yeri ve bir satım yeri vardır. E, onu nakite çevirme durumunuz söz konusudur. Şimdi insanların bazıları benim de önüme düşüyor veya sizler paylaşıyorsunuz benimle. Mesela şunlara inanıyorlar. E, zamanın birinde işte bir tane bir tek bir tane altında bir otel satın alınmış. Hani ünlü bir otel. Dolayısıyla işte şudur budur diye örnekler veriyorlar. Şimdi benim eski videolarıma baktığınız zaman ben hep şunu söylerdim size. Şimdi altın türev piyasaların ürünü demiştim. Mesela nedir yani bu da? Yani gerçekte olmayan bir altını, altını sanal olarak satın alıyorsunuz. Nedir? İşte devlet garantileri var, ülke garantileri var vesaire vesaire. Ama gerçekte olmayan bir altın satılıyor. Şimdi fiziki olarak satılan altınla sanal olarak satılan altının arasına fiyat farkı koyarsanız ben kendi düşüncem olarak söylüyorum. Ben bunu mantıklı görebilirim. Çünkü birisi gerçek bir ürün, birisi olmayan bir ürün yani. Bunu buraya kadar eyvallah derim. Ama şunu size söyleyemem. Yani hani bu işler kolay mı yapılır, şöyle mi olur, böyle mi olur söyleyemem. Mesela piyasaya haber geliyor. Diyorlar ki işte Rusya ve Çin e, para topluyor, e, altın topluyor. Neden altın topluyor? İşte Amerika Birleşik Devletleri'ni hmm, batırmaya oynuyor, onu oynuyor, bunu oynuyor. Şimdi burada o kadar çok konuşulacak şey var ki arkadaşlar. Mesela bakın dolar rezerv para. Ortalama dünya rezervinin yüzde altmışı dolar olsa, işte yüzde yirmi yirmi beş civarı da euro olsa seksen beş yapar. Geri kalan da işte altın vesaire gibi düşünebilirseniz. Bu durumda dünyadaki en yüksek rezerv para olan doların tahtının sallanması öyle çok da kolay bir olay değil arkadaşlar. Yani öyle hemen bitirilecek bir olay değil. Dolayısıyla ortada bir av hayvanı varsa, yani ortada bir av varsa diyeyim. Ben bunu e, kötülemek için söylemiyorum, sadece örnek veriyorum. Yani mesela Rusya ve Çin Amerika Birleşik Devletleri'nin peşine düştüyse ve bu zayıflatmayı dolara saldırı olarak gerçekleştirecekse bir kere şunu inanmamız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadar dolara kim savaş açtıysa onu bombaladı. Şimdi Çin'i bombalamaya gücü yeter mi? İşte Rusya'yı bombalamaya gücü yeter mi? Bence tek başına yetmez. Dolayısıyla uzun sürecek bir savaş e, söz konusu olabilir. Peki savaşı isteyen kim, istemeyen kim? Mesela Trump savaş istemiyor. Trump'ın e, ama Kamala savaş istiyor. Dolayısıyla burada acayip şeyler var. <laughs> Yani <coughs> Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an görülen gizli bir iç savaş da var aynı zamanda. İşte birisi bir şey söylüyor, birisi başka bir şey söylüyor. Şimdi o kadar çok farklı konu var ki Amerika'nın geneline baktığınız zaman Amerika emperyalist bir ülkedir ama Amerika ulusalcı bir ülkedir. Ama diğer Avrupa'ya baktığınız zaman Avrupa küreselci bir yapıya sahiptir. Rusya ulusalcı bir ülkedir, Çin küreselci bir ülkedir. Ama şu anda Çin ve Rusya birlikte hareket ediyor. Ama e, İşte Amerika ile Avrupa Birliği birlikte hareket ediyor. Ama bu hep böyle gideceği anlamına da gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela savaşlarda da bazı ülkeler cephe değiştirebiliyor. Mesela atıyorum Rusya'da devrim oldu. Mesela atıyorum Rusya savaştan çekildi vesaire. Dünya savaşlarını hatırlayın. Yani hep bir şeylerin sebepleri var. Aynı zamanda sadece ülkeler de değil, anlatabiliyor muyum? Mesela adam silah satıyorsa savaş olsun istiyor. Adam ilaç satıyorsa hastalık olsun istiyor. Olabiliyor yani. Verdiğim şeylerin örneklerine bakın. Tabii hepimiz para piyasalarında olduğumuz için para piyasalarında ne oluyor arkadaşlar? Örnek veriyorum. Ee, şu an bütün dünyanın para akışını yönlendiren Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde de ne var? F E D var değil mi? Veya atıyorum onları yöneten siyasi liderler var. Onlar ne yapılacağını biliyor, tamam mı? Bildiği için de para fonları ona, onlara yakın olan para fonları da ona göre dağılıyor. Yani adam, örnek veriyorum. Bu akşam İsrail'e örnek veriyorum, haber verdi. Dedi ki ben İran'ı vuracağım dedi C I A'ye. Onlar da ona göre fon tuttu. Atıyorum dolar aldı, dolar sattı, altın aldı, altın sattı. Zaten altın kaostan beslenen bir ürün. Sen burada teknik temel analiz yaptın, tamam mı? Şu olacak, Allah Allah bu niye olmadı ya, matematiğe aykırı dedin. Değil işte. Onu anlatmaya çalışıyorum. Artık bunları kurgularken dahi yapay zeka kullanıyorlar arkadaşlar. Yani biz adam bir haberi alıyor, tamam mı? Yapay zekaya komutunu giriyor. Oradan devam ediyor. Sen burada istediğin kadar matematik yap. Ki benim matematiğimin ne kadar iyi olduğunu biliyorsunuz. Ona rağmen bunu söylüyorum. Ben B T C için kendi görüşlerimi aslında çok uzun zamandır sizlerle paylaştım. B T C'de benim beklentim arkadaşlar, olması gereken rakam bana göre yüz bin. Ama yüz bin, şimdi dünya bu aşamalardan geçerken mesela biz beş Kasım'dan önce e, Kamala ve ekibinin, yani Biden vesaire onların e, ne olursa olsun seçimi erteletmek istediğini düşünüyorduk. Doğru mu? Evet. Ama şu an beş Kasım'a çok az bir süre kaldı. Dolayısıyla ne olacak? Eğer hatta bakın Trump'a suikastlar vesaire de oldu. Eğer bu seçimler gerçekleşmezse diye hep organize ettik. Yani onu düşündük, düz mantık bir determinasyon kurduk. Dedik ki ulan bu adamlar bunu istemiyorsa ne olacak? Seçim ertelemeye çalışacak veya savaş çıkarmaya çalışacak. Şu, şu an bunları başaramadılar. Ortada kaldı beş altı gün. Diyelim ki savaş gerçekleşmedi. Hiçbir şey de çıkmadı değil mi? Trump da seçildi diyelim. Örnek veriyorum yani. Zaten Kamala seçilirse yani ağırlıklı olarak da üçüncü Dünya Savaşı gerçekleşecek gibi gözüküyor. Ama bu işler bu kadar kolay olmuyor işte ya. Adamlar demir sevkiyatı yapıyor. Adamlar silah sevkiyatı yapıyor. Atıyorum adamlar e, nehirlerden geçmek için barikat kurulacak. Onların altyapılarını oluşturuyor. Yani o bir anda global bir şeyden bahsediyorum. Yani bütün dünyayı saracak bir ateş. Kuzey Kore rahat durmuyor gördüğünüz gibi. Normal olarak şu an mesela Rusya'nın bütün top mermisini basıyor. Benim bildiğim kadarıyla dünyada en çok top mermisi üreten on iki bin asker gönderdi Rusya. on iki bin daha göndereceğim diyor. Örnek veriyorum. Yani net olarak tarafını belirliyor. Ülkenin hiçbir şeyden korktuğu yok yani. Çin'de bir tatbikat yaptı gördünüz. Ben size ne derim? Ukrayna cephesi kapanmak zorunda. Eğer Ukrayna cephesi kapanmazsa bu zaten büyüyecek yani. Bu Polonya'ya da sıçrayacak. Yani Kaliningrad, Kaliningrad sınırından Polonya'da çatışmalar çıkacak. Hadi diyelim ki Ukrayna cephesi kapandı ki hala aynı şeyi söylüyorum. Oranın kapanması gerekiyor. Neden? Çünkü Rusya Filistin cephesine, yani İran İsrail'e e, ve işte Filistin İsrail tarafına e, savaşı yıkmaya çalıştı. Neden? Riski üzerinden atıyor. Çünkü hem ekonomik olarak hem silah gücü olarak Rusya'yı zayıflatıyor savaş. Rusya da aynı şeyi Amerika'ya uyguluyor. Diyor ki Amerika zayıflasın diyor. Avrupa Birliği zayıflasın diyor. Dolayısıyla kendinden dışarı itmeye çalışıyor ve Çin sahasına doğru itiyor. Yani bu da ne oluyor? Amerikan finansal olarak o kadar uçak gemilerini buraya getiriyor. Bunlar hep maddi e, harcamalar. İşte ne oluyor? E, füze savunma sistemlerini getiriyor. Kendi elindekilerini getiriyor. Onları veriyor, bunları veriyor. Bu sefer de ne oluyor abi? Bu sefer Çin diyor ki bir dakika kardeşim diyor. Benim de Tayvan meselem var diyor. Ne oluyor? Çin de o tarafa doğru yükleniyor. Yani ortada bir av hayvanı var ve av hayvanı zayıflatılıyor. Dolayısıyla bunun akabinde ne olacak? E, bu peşi sıra e, Amerikan dolarını da zayıflatmaya başlayacak. Yani Amerikan dolarına karşı bir savaş açmış yani. Ben bunları sadece fikir olarak söylüyorum ama bir yatırım danışmanlığı vesaire öyle bir fikrim yok yani. Anlat, e, anlatmak istediğim şey şu. Nedir? Bu sefer de doları zayıflatmaya çalışacaklar. Yani doları rezerv paradan çıkartmaya çalışacaklar ve Amerika'nın dünyanın en büyük silah gücü olduğunu ortadan kaldırmaya çalışacaklar. Yani çok yönlü bir e, dünya sistemine geçiyor. Hatta geçen gün Alexander Dugin var, e, Rus filozof. Ben onun tweetlerinin altına da birkaç fikir söylemiştim. E, yorum yazmıştım. E, bazı şeylere mesela retweet yapıyor, cevap veriyor vesaire. Mesela onun da o konularla ilgili görüşleri var. Yani o da farklı düşünüyor. Yani onunla farklı düşünmem e, Amerika'nın mesela şu anda bence iç savaşta olduğu yönünde. E, bundan sonraki aşamalarda peki ne olacak? E, şimdi burada önemli olan şey rezerv para ne olacak değil mi? Yeni bir rezerv para mı çıkacak yoksa euro mu olacak? Bence euro rezerv para için yeterli değil. Bunca zaman zaten sadece yüzde yirmi idi yani. En fazla yüzde beş arttı rezerv yıllardır. Yani e, dolayısıyla dolara rakip değil yani. Altın derseniz altın da türev piyasalarında bir ürün. Yani sanal altın satılıyor. Yani bu sistemin nasıl olacak? Yani bir anda altın fiyatları çok aşırı yükselecek mi yoksa burası tepe deyip satılacak mı? Gibi bakmak lazım. Yani bir tek şey yok yani bir ürünü değerlendirirken. O kadar çok şey var ki birbirine paralel, birbiriyle iniltili devam eden. Şimdi ben toplayacak olursam şunu anlatmaya çalışıyorum. B T C dediğiniz ürün arkadaşlar en nihayetinde daha önce daha serbest bir üründü. Ama şu andaki hareketlerine bakın, sisteme para girdiği zaman genel itibariyle ya da hacim arttığı zaman fiyat düşüyor, yükselmiyor. Tam tersi oluyor yani. Yani bir taraf bir taraf ağırlıklı olarak piyasayı ele geçirmiş durumda. Yani yarın öbür gün örnek veriyorum Trump geldi dedi ki ben artık bundan sonra B T C'yi kullanıyorum dedi. B T C tak diye yukarı çıkacak veya tak diye aşağı düşecek değil mi? Çünkü atıyorum bazı şeyleri daha önceden fonlamış olan kendileri de olabilir. Yani şu an ben sadece şunu söylemeye çalışıyorum. B T C denilen ürün sınırlı sayıda ve psikolojik sınırı da yüz bin, yüz bin Amerikan doları görmesi matematik olarak da doğru diyorum. Ama bu şu anda direkt yüz bine gideceği anlamına gelmez. Piyasa ele geçirilmiş durumda. Yani adamlar tak diye yüz bine de alabilir, tak diye bunu beş yüz dolara da alabilir yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani mesela örnek veriyorum. Şu an Newyork borsası çok tepede değil mi? Örnek veriyorum. Ve Amerikan borsaları tepelerde. Zirvelerde görüyorlar yani. Şimdi Amerika'nın durumuna baktığın zaman çok da iyi gözüküyor mu? Hayır gözükmüyor. Rusya ile Çin onu sıkıştırmaya çalışıyor. Tayvan cephesi var bu tarafta. İran meselesi var. Yani İran'la İsrail'in savaşı durumunda burada e, En büyük ekonomik ve silah gücünü kullanacak olanlardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri. E, Avrupa Birliği'nde hafiften yavaşlama da var. E, faizler bu kadar yüksek oldu, hala enflasyon problemini çözemedin. Emeklilik fonlardaki sorunları çözemedin. Çok değil, bir sene önce bankalarında büyük sıkıntılar vardı. E, bundan sonraki aşama ne? Örnek veriyorum, Amerika Birleşik Devletleri patlarsa ne olacak yani? Çok kutuplu dünyaya geçecek ama nasıl geçilecek yani? Bütün coğrafi dengeler değişecek, anlatabiliyor muyum? Yani Amerika'ya bağlı olan bütün coğrafi dengeler değişti. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde üç tane ülke kuruldu veya eyalet sistemi değişti. Bir sürü şey oldu. Yani geçen gün zaten Trump olayında Teksas'ta e, şey demediler mi hani e, hükümetin şeyleri, askerleri buraya giremez. Yani düşünsene, Amerika'nın içinde Amerika var gibi oldu yani. Ya bu, bunlar medyaya yansımıyor. Neden? Çünkü medya da onların elinde. Dolayısıyla onlar sana hap olarak ne görmeni istiyorsa onu veriyorlar. Para piyasalarıyla ilgili de böyle. Savaşlarla ilgili de böyle. İki ülke örnek veriyorum. Birbirine haber veriyor. Ben senin buranı bombalayacağım. Öbürü diyor ki ben de senin buranı bombalayacağım diyor. Tamam mı? Ama dünya bunu bu şekilde bilmiyor. Basın sana ne veriyorsa sen onu alıyorsun. Ancak kendi aklını kullanarak devam edebilirsin. E bunun ülkemize yansımaları ne olur? Çok büyük olur. Neden? Bakın şunu anlatmaya çalışıyorum ben. E, sadece bizim ülke için düşünmeyin. Dünyanın neresinde olursa olsun bir ülke kendi üretimini kendi yapıyorsa, sanayisini yapıyorsa, dışa bağımlı değilse o ülke kimse kolay kolay bir şey yapamaz ya. Ama bir ülke dışarı bağımlıysa, örnek veriyorum adalet, hukuk vesaire gibi sıkıntılar yaşıyorsa, o oluyorsa bu oluyorsa, gelişmiş, gelişmişlik anlamında bir şeyler yapamıyorsa, eğitim anlamında geri geliyorsa, orada tabii ki de dünyada herhangi bir ekonomik veya savaş riski olduğu zaman ondan çok büyük miktarda savaşa katılsan da katılmasan da etkilenirsin. Yani bu çok düz bir mantıkla ortada. Şimdi gel gelelim beş Kasım itibariyle seçimler sonuçlandı. İşte altı Ekim'de dediler ki Trump kazandı. Piyasalara bunun etkisi ne olur? Arkadaşlar bir kere volatilite olur, tamam mı? O zamana kadar örneğin bunu oynayanlar Trump kazandı işte beklentiyi satın aldık diyelim. Şimdi düşecek diyebilir piyasa veya atıyorum düşebilir. Veya piyasa daha da yukarı. Yani volatilite, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Volatilite oynayıp para kazanmak mı istiyorsunuz? Bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Yani Trump'ın çok iyi biliyorsunuz ki e, faizi yükseltmekten yana değil Trump. Trump para saçmaktan yana. Yani parayla ticaret adamı olduğu için yani e, silah harcamalarını düşür, düş, düşürmek istiyor. Mesela Avrupa Birliği'ne örnek veriyorum. Daha Macron'la konuştuğu dönemi hatırlarsanız biz Amerika Birleşik Devletleri'yiz. Hem gelip sizi koruyoruz diğer bir kıtada ama siz gidip Rusya'yla ticaret yapıyorsunuz dedi. O zaman siz gidin kendi kendinizi koruyun dedi. Yani anlatmak istediği aslında Amerika Birleşik Devletleri'ni tam bir e, merkez haline getirmekti. Hem finansal anlamında e, güçlendirmek. Wow Amerika, yani eskiden böyle bir şey var. Wow Amerika fırsatlar ülkesi. Şu an o imajını sarstığı için tekrar o döneme dönmek istiyordu. Yani benim kimseye ihtiyacım yok, sizin bana ihtiyacınız var. Benim suyum var, benim petrolüm var, benim doğalgazım var, benim her şeyim var. İstediğimi de silah gücüyle alabilirim. O durumda siz kendinize bakın demişti. Mantığı bu olduğu için e, dolayısıyla hani bu birçok şeyi de yerinden oynatabilir yani. Onu anlatmaya çalışıyorum.
E, Fransa'nın mesela çok şey oldu. Fransa mesela şey konusunda önce savaştan yanaydı. E, halkların savaş istemediğini görünce biraz geri bastı. Aynı şey İngiltere için de geçerli. Aslında şu anda Avrupa savaş falan istemiyor yani. Avrupa zaten e, nüfus olarak yaşlı, bir de çok fazla göç almış durumda. Aslında mesele göç ya. İnsanlar bunu anlamıyor. Yani inanılmaz derecede kavimler göçü gerçekleşti aslında. Yani böyle hani biz tarih kitaplarını okurken hepsine bakıyoruz ya. Şu kadar adam şuraya gitmiş, işte yönetim değişmiş, sistem değişmiş, bu böyle olmuş. Aslında günümüzde tam olarak biz var ya, günümüzde yaşamış olduğumuz şeyler bir kavimler göçü. İnsanlar bunu bu gözle görürse kültürel anlamda, atıyorum evlilikler anlamında, atıyorum yemek kavramlarında bütün Avrupa'da değişiklikler oluyor. Sadece Avrupa'da değil yani Türkiye'de de oluyor. Mesela biz bunları sürekli defalarca kendi aramızda konuşuyoruz. İşte Twitter'da, orada, burada konuşuyoruz ama ortada bir gerçek var ve bunların da para piyasalarına yansımaları olacak. Ha, uygun dönemdedir abi, biz sonuçta trader'ız. E, trade ne zaman yapabiliriz? Ben fikir olarak söylüyorum bunları. beş Kasım'dan sonraki dönem içerisinde yani on günlük bir volatilite beklesek ben hani Kasım'ın sonuna doğru iyi bir ortamın en azından piyasaların nereye gideceğine dair, atıyorum yıl sonu rallisi mi gelecek yoksa başka bir şey mi gelecek, bunlara bakıyor olacağız. Ama bu durum içerisinde eğer negatif olarak düşünsek, diyelim ki Kamala Harris kazandı. Orada e, tam tersi bir şey olabilir mi? Veya atıyorum Trump kazandı. E, evet şu anda atıyorum Trump savaş istemiyor. Para piyasalarına atıyorum e, nakit pompalamak istiyor. Veya fa- yüksek faiz istemiyor. Ve atıyorum ticaretin canlanmasını istiyor. Şunu istiyor. İşte dijitali desteklemek istiyor. Her şeyi pozitif, olumlu, daha da yüksek rally yapalım diyor. Diyelim. Peki karşı taraf gibi arkadaşlar, hani Trump Trump olabilir ama karşı taraf, e, diğer taraf Biden, Kamala Harris tarafı ne? Paranın olduğu taraf değil mi? Küresel olan taraf, yani zengin olan taraf. Bu zengin olan taraf sistemde açık görürse ne yapar? Seni default'a zorlar mı, zorlamaz mı yani? Bir de böyle bakmak lazım. Şimdi biz bakıyoruz borsalar tepedeyken, atıyorum her şey en yüksekteyken, atıyorum faiz yüksekteyken, atıyorum Trump geldi bir rally daha yaptı. Sonuçta o mallar kimin elinde? Para kimdeyse arkadaşlar sistemi o çiziyor ya. Yani para tekniği çizer dediğim olaya geldik yine değil mi? Yani olumlu da baksan, olumsuz da baksan iki bin yirmi beş yılı bana göre fikir olarak söylüyorum bunu kötü bir yıl. Hatta çok kötü bir yıl gibi gözüküyor. Ve Amerikan, Amer- Türkiye için hiçbir şey söylemiyorum, yorum yapmıyorum. Hani Türkiye'de ben işlem de yapmıyorum. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Ha, anlatmak istediğim fikir olarak şunu anlatmaya çalışıyorum şu an. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi beş yıl çok güzel olacak diyemeyiz yani. Gözüken o. Yani Trump da gelse, e, Harris de gelse, yani ben iki bin yirmi beşin Eylül'ün yirmisinden sonraki dönem için olumsuzum ya. Hatta balon patlaması gibi düşünüyorum yani. Hatta öyle bir patlama ki yani bütün dünyayı sarsacak bir patlama olarak düşünüyorum. Bakın bu videomu yazın, tamam mı? Söylediğim tarihi de az önce söyledim. iki bin yirmi beşin Eylül ayının e, tarihini de söyledim. O, o tarih geldiği zaman tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi görüşlerim bunlar. Telefonum çaldı. E, çocuklar arıyor olabilir. Görüşürüz. Selamlar.